Sık. Hadi lan sık babamın oğlu sık. Lan oğlum sık sık sık.
Sen ne yapıyorsun?
Yalnız gitmeyeceğim demiştim.
Adamların inine giriyorsun. Birlik olacaklar, ezerler sizi.
Ben senin kim olduğunu biliyorum Yamaç. Ama sen hala benim kim olduğumu anlayamadın.
Aslan parçası iki dirhem bir çekirdek nereye böyle?
Bizim Pireli sarnıca piyango vurmuş, davet yapacaklarmış.
Aa ver abi.
Heh.
Bir liram var mı abi?
Yavaş lan! Mahalle arası burası, görmüyor musun her yerde çocuklar var. Düzgün sürsene.
Ali, hayat dersi bittiyse devam edelim.
Cemiyet hayatının önde gelen isimleri son yılların en büyük yardım organizasyonunda buluşacak.
Hem ne demiş büyük şair? Neden her aşk bir kadının cenazesini kaldırır mutlaka?
Hiç aşık olmadığın için böyle konuşuyorsun. Kalbinin yerini bir bilsen.
Allah benimkisi burada.